Tekirdağ kirazında üç bin altı ton rekolte bekleniyor. Tadı ve aromasıyla benzerlerinden ayrılan Tekirdağ kirazında üç bin ton rekolte bekleniyor.
İlimizde iki bin beş yüz dekar alanda yaklaşık olarak biz kiraz üretimi yapıyoruz. Şarköy ve Süleymanpaşa ilçelerimiz başta olmak üzere biz bu yıl inşallah bir üç bin tona yakın kiraz pazara sürmüş olacağız. Geçen yıl üç bin beş yüz ton bir kirazımız olmuştu. Bu yıl bir beş yüz tonluk bir eksiğimiz olabilir. Ama kalite noktasında geçen yıldan daha iyi durumdayız. E, çünkü bu seneki meyveler daha seyrek ve daha bakımlı. Dolayısıyla e, bu seneki verimimiz geçen yıla göre daha iyi. İnşallah e, bereketli bir sezon geçmiş olacak. Fiyat noktasında da zaten fiyatlar şu anda üreticimizi memnun edecek durumda. Özellikle sofralık çeşitlerimizde hiçbir problem yok. Sanayiye giden altı parmak kirazı dediğimiz kirazlarımızda dün ben Şarköy'de gene kiraz topladım. Çiftçilerimizle beraberdim. Fiyatları da iyi noktada. E, bu konuda bizim ilimiz bir problem yaşamadan inşallah üretime devam edecek.
Alanımız sekiz bin metrekare, sekiz dönüm yani. Aşağı yukarı iki yüze yakın kiraz ağacım var. Kalite yüksek oldu, kalibre büyüdü.